Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl bir video yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda sizlere Tosla uygulamasından bahsedeceğim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip sizler de Tosla'nın birbirinden güzel faydalarından yararlanabilirsiniz. Bu videomda sizlere nasıl Tosla sayesinde para kazanabilirsiniz ve Tosla sayesinde birbirinden güzel ayrıcalıkları elde edebilirsiniz, onları görmüş olduğunuz kampanyaları göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle Tosla'nın indirme linki açıklama kısmında mevcut. Hemen sizler de indirip kayıt olduktan sonra görmüş olduğunuz üzere sizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan Tosla sayesinde arkadaşlarınıza para gönderip para alabiliyorsunuz. Onun dışında buradan keşfet kısmında ise sizi birbirinden güzel ayrıcalıklar bekliyor. Örneğin Tosla kartın ile ilk harcamanda 10 TL Tosback hediye ediyor. Yani diyor ki hemen sen de Tosla kartını al ve ilk harcamanı gerçekleştir, 10 TL anında Tosla hesabına gelsin diyor. Buradan hemen tıklaya basıp sizler de kartınızı alarak bu kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Hemen onun altında arkadaşlarını davet et, avantajları beraber yakala var. Bakın diyor arkadaşlarını Tosla'ya davet et. Davet ettiğin arkadaşın ilk işlem sonrası hem sen hem de arkadaşın 10 lira kazansın diyor. Buradan gayet güzel bir şekilde para da kazanabilirsiniz davet kampanyası ile. Toslayanlara McDonald's'ta %10 Tosback fırsatı. Diyor ki Tosla kartın ile McDonald's'tan sipariş ver. Ayda toplam 20 liraya kadar Tosback'i kaçırma diyor. Yani verdiğiniz siparişlerin %10'u geri hesabınıza iade oluyor. Yalnız bu Tosla kartınızla yapmanız lazım işlemi. Evet, kartınız sipariş verirsiniz. Buradan sen kısmından bakın burada Tosla kartla alışveriş yap kısmında hemen başvuru kısmına gelerek buradan sizler de kartınızı isteyebilirsiniz benim de olsuna basarak. Evet, onun dışında bir yine ilgimi çeken bir şey oldu. Toslayanlar 5 GB interneti kapar diyor. Görmüş olduğunuz üzere Turkcell faturanı Turkcell.com.tr ya da dijital operatör uygulamasından Masterpass'a kayıtlı yani Tosla kartınla öde diyor ve 5 GB interneti kaçırma diyor. 5 GB internetinizi de buradan kolaylıkla alabilirsiniz eğer Turkcell kullanıyorsanız. Yani sadece bunlar değil, bir sürü aynı bunun gibi bakın burada Flo var mesela örneğin ayakkabı mağazası, bakın burada restoranlar var, online yemek ve market harcamaları var. Yani birbirinden güzel bir sürü çeşit çeşit Trendyol bile var. Görüyorsunuz arkadaşlar Cafe Noro, yani kahvenizi bile bakın bedavaya getirebiliyorsunuz. Bir kahve senden bir kahve Tosla'dan diyor mesela örneğin. Görüyorsunuz Şok Market bile var. Her şey var arkadaşlar. Gelip buradan fırsatları kaçırmayın. Kesinlikle ama kesinlikle işinize yarayacak bu uygulama. Evet, bunun dışında Tosla'yı para gönderip para almak amaçlı da kullanabilirsiniz. Hemen bakın kırmızı bir yuvarlağın içerisinde Tosla yazıyor mesela. Ona tıklayalım. Ve görmüş olduğunuz üzere izin vermenizi isteyecek ve buradan birine para gönderiyor biliyorsunuz, isteyebiliyorsunuz ya da ödeme yapabiliyorsunuz buradan. Örneğin İstanbul Kart, Starbucks hesabınıza QR kodlu ödeme var. Yani bir sürü çeşit çeşit buradan istediğiniz gibi ödeme yapabiliyorsunuz. Para isteyip para alabiliyorsunuz. Onun dışında para yüklemek isterseniz de para yükle çek kısmından buradan hemen banka hesabından, Akbank ATM'den, Ortak ATM'den veya banka kartından herhangi bir şeyden yükleyebiliyorsunuz. Çekimi de buradan yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bu arada limitinizi yükseltmek için de bakın sol üstte bir profil simgesi var. Ona tıklayıp buradan hesap türüm ve limitlerim diyor. Ona tıklayalım ve buradan limiti yükselt kısmından bakın şu an limitlerim az. Hesabımı doğrula ve limitlerini 50.000 liraya kadar arttır diyor. Hemen limiti yükselte tıklayalım. Görmüş olduğunuz üzere buradan size Kendi banka hesabından Tosla'na para göndermeni istiyor. Buradan 1 lira, 5 lira veya 10 lira gönderip limitinizi yükseltebilirsiniz. Arayüzü gayet basit ve hızlı olmuş. Gerçekten çok beğendim. 1 milyondan fazla indirmesi bulunuyor ve ileride daha da fazla indirileceğini, kullanılacağını tahmin ediyorum. Sizler de hemen açıklama kısmından Tosla uygulamasını indirip bu güzel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmında herkesi Tosla'ya davet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay arkadaşlar.